Bak. Bak. Kıllı kurt gibi biliyor musun hepsi? Bak, bak. Bunlar hep arkadaş. Ne oldu lan? Şu buraya atıldı bak. He? <laughs> Akşama kadar böyle oynarlar bunları. <laughs> Bak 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 bak. Asla ısırma. Şu ara gazcı bak. Şu çok tehlikeli bak. Bak.
Şu küçük olan değil mi?
Küçük fırıldak.
Aha.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yok oynuyorlar onlar arkadaşlar. O ufak da arkadaşları. Arkadaşlar o. Oynuyorlar arkadaşları. <laughs> Onu araya alıyorlar küçük sarıyı. Sarının hoşuna gidiyor.
Burası tam bir ekip yalnız değil mi? Burası tam ekip.
Önce Allah bunları böyle.
Bak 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 küçüğün gidişine bak.
Ay yani o küçüğü çok seviyorlar.
Aha, çok tatlı.
Anladın mı?
Evet.
Bak şu var ya. Hepsinin anısı farklı. Bu o kadar uyuzdu, o kadar uyuzdu, o kadar uyuzdu ki. Üzerinde tüy yoktu. Hepsi yatıyor, uyuyor, bu ayakta bekliyor. Uyuz ya. Tüy yok ya bak o da anne. Gördün mü? Bak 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 sıpalara bak hele.
Gördüm gördüm. Buraya sonradan gelelim.
Sıpalara bak hele.
Önce yine oraya gidelim, dönüşte yapalım burayı.
Tamam. Bak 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 sıpalara bak baba. Allah'ını seversen bak. Hadi sıpalara bak hele bak.
Oy kuzum benim. Anne işte.
Sıpalara bak hele.
Geleceğiz sana.
Geliyorum geliyorum kızım geliyorum.
Tamam. Şunları da alayım bugün dedi şimdi dedi.
Onu şey var.
<laughs>
Volkan diye bir kardeşim var benim.
Hı.
Onu da hemen kliniğe götürdü. Normalde biz ilaç verdiğimiz zaman yani o NexGard verdiğimiz zaman o toparlıyor ya.
Heh, evet.
Bak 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 Allah'ını seversen bak. Dedi ki onu illa dedi kliniğe götür. Onun için götürdüm kliniğe. <laughs> Bak. Bak bak bak. Küçüğe bak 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 bak.
Gördüm gördüm.
Bak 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 bak.
Hoşuna gidiyor ama o da.
<laughs> Çok gel bakayım gel, zevk alıyorlar onlardan.
Söz
Küçük fırıldak.
bağırmadığı için acı çekmediğini anlayabiliyor insan.
He. He. Küçük de öyle. Buraya atıldığında ufaktı.
Evet.
Bu yeni atılmış belli.
Ha, tek yedi, evet.
Anladın mı?
Evet. Tamam, bir bakındı bu diye.
<laughs> Buydu. Olgun'un şeye götürdü diye kardeşimin kliniğe götürdü diye. Çok çelimsizdi, zayıftı, uyuzdu, ayakta duramıyordu. Sen bir şey kaldırma. Sen, ha. Sen şundan oyna. Çekil.
Koca bebek. Gel bebeğim. Ne?
Gel.
Hadi ya. Bir dilin olsa neler anlatacaksın ya. Evet.
Heh. Susadın mı?
İyi akşamlar. Sana da iyi akşamlar. Sana da iyi akşamlar. Sakin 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 sakin. Sana da, sana da, sana da. Evet. Ben sizi oyalarken onlar biraz karınlarını doyursun. Ha? <laughs> Sen çok güzel bir çocuksun. Ben de seni seviyorum. Evet, evet. Bak hele şu büyüğün haline bir bak hele.
Bu buraya gelen en perişan yavruydu.
Sen bir yavru muydun?
Bugün iyi mücadele ettik. İyi mama dağıttık çok şükür. Gel bakalım. Gelin bakayım. Gelin. Şuna bak. Şuna böyle abla. <laughs> Gel.
Ekmek. İster misin? Ekmek, ekmek. Ekmek. Ha, mama lezzetli. Evet, mama.
Hı. Şunu atabilecek misin arabanın içine?
Tabii ki.
Başka da yok, bitti.
Şunu ver.